Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Evet, videoma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Zili aktif ederseniz çektiğim bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Evet, ben şimdi başlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle cenk yazmam var arkadaşlar benim. Böyle bir sipariş almıştım. Onları tamamlıyorum arkadaşlar. Bitirmeden önce de sizlere böyle çekip videolarımı gösteriyorum, oyalarımı. Evet, böyle bir modelim var arkadaşlar. Bunun yapım aşamasını göstereceğim sizlere. Evet, ben iplerimi genelde yabalı ve çizmeli kullanıyorum arkadaşlar. Hani numara veremiyorum çünkü bayağıdır kullanıyorum. Kaybediyorum numaralarını. Evet, ben şimdi başlıyorum hanımlar. Evet, önce ipimizi bir sabitleyelim buraya. Daha sonra bir tane zürafa yapıyorum. Ondan sonra bir tane daha zürafa oluşturuyorum. Daha sonra içine batıp geri dönüyorum arkadaşlar. Evet, daha sonra o odanın içine batıp, hani o zürafanın içine batıp oraya bir tane kirpik oluşturdum arkadaşlar. Daha sonra içine batıp ipimi atıp yukarı çıktım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bir tane kanat oluşturacağım buraya. Evet. <clears throat> Gördüğünüz gibi oluşturdum. Şimdi buradan devam ediyorum. üç tane zürafa yapacağım şimdi arkadaşlar. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir model. Çeyizlere de çok yakışabilir. Evet, üç tane zürafa yaptım. Dördüncüyü yapıyorum arkadaşlar. Dördüncünün içine batıp geri dönüyorum. İpimi atıyorum arkadaşlar. Daha sonra buraya bir tane kirpik yaptım. İçine battım ve yukarı çıktım. Çıkamadım. Bir dakika arkadaşlar. Tekrardan yapalım.
Evet, şimdi bakın yukarı çıktıktan sonra ben buradaki kanada bombeli bıraktığım yere kanadın içine battım arkadaşlar. Buraya tam böyle e, gergide şey yapıştırmıyorum. Ve böyle bir köprü tarzında bir şey yaptım arkadaşlar buraya. Biraz daha küçültebilirim orayı. Evet, oraya ben şimdi köprü yaptım. Daha sonra oraya bir tane boş, yani sık iğne yaptım arkadaşlar. Ve şimdi çok büyük olmasın. Buraya bir tane kirpik yaptım. Bakın. Daha sonra aynı boylarda ikinciyi yaptım. Ve üç, dört, beş tane yapıyorum arkadaşlar. Bakın. Ve oraya tekrardan bir tane sık iğne yapıyorum buraya. Evet, bakın bir sık iğnemi de yaptım. Ve ipimi kesmiyorum. İpimle aşağı iniyorum arkadaşlar. En alttaki gördüğünüz gibi yere indim. Daha sonra tekrardan bir tane daha zürafa yaptım. Bir tane daha yaptım. Şimdi buraya en son yaptığımın içine batıp geri döndüm arkadaşlar. Aynı şekilde buraya da bir kanat oluşturacağım. İnşallah. Evet, şimdi devam ediyorum. Bir tane zürafa yaptım. İkinci zürafamı da yaptım. Yine aynı şekilde üçüncü zürafayı da yapıyorum. Daha sonra Dördüncü zürafayı yaptım. Dördüncünün içine batıp geri dönüyorum. Ve buraya bir tane daha kirpik yaptım arkadaşlar. Bir tane, evet, önce ip takıp geliyorum arkadaşlar. Evet, yeni ip taktım arkadaşlar. Devam ediyorum. Evet, bu yaptığım kirpiğin içine batıp yukarı çıktım arkadaşlar. Daha sonra aynı şekilde deminki gibi yaptığım gibi en son yaptığım kanada geçiş yapacağım. Gülüm izin verirse. Evet. Ve buraya da şimdi ilk önce bir tane sık iğne yapalım arkadaşlar. Daha sonra bir tane küçük kirpik yaptım. İçine batıp yukarı çıktım. Ve buraya kanat oluşturuyorum arkadaşlar. Çok büyük olmayacak, küçük kanat yaptım. İki tane yapıyoruz buraya aynı şekilde kanatları. Bir tane yine sık iğne yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Şimdi aşağı iniyorum arkadaşlar. Ve buradan yine devam ediyoruz. Aynı şekilde tekrar bu ara model oluyor arkadaşlar. Bakın gülümüzü buraya koyuyoruz. Ara model bu şekilde bırakıyorum. Tekrar öyle devam ediyor oyamız. Ve ben şimdi size gülümü göstereceğim yapımını. Evet, makasımızı bulabilirsek. Evet, ipimi takıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi krem renkte ipimiz sıra. Ona başlıyorum. Evet. Burada yaptığım gördüğünüz gibi beş tane kirpik yapmıştım arkadaşlar. Buraya ipimi sabitleyeceğim şimdi. En baştaki pırpırıma.
Evet, sabitledim. Ve buraya bir tane küçük kirpik oluşturacağım. Daha sonra bu yapmış olduğum kirpiklerin içine batıp zürafa veya oda oluşturacağım arkadaşlar. Tekrar devam ediyorum. Evet, şimdi geriye doğru ip atıyorum arkadaşlar. En sona kadar geldik. Evet, ip atıyorum. Tekrardan bu en başa bir tane daha kirpik oluşturuyorum. Daha sonra tekrardan içlerine batıp krem renklerimize devam ediyoruz. Tekrardan başa dönüyorum. İpimi atıyorum. Tekrar en başa bir tane daha aynı boylarda kirpik yaptım. Tekrar zürafa yaparak ilerliyorum. Tekrar başa geldim arkadaşlar. <clears throat> Tekrardan yine bir tane daha kirpik oluşturdum. Şimdi bu en tepeye arkadaşlar iki tane yapıyoruz. Bir dakika. Şimdi buraya iki tane yapacağım arkadaşlar.
Bir ve iki. Daha sonra bakın buradaki boşluğa giriş yapıyorum. Bir defa boş böyle sık iğne tarzında giriş yaptım. Daha sonra aynı yere aynı yere giriş yapıp bir tane daha böyle kanat oluşturdum, kirpik oluşturdum. <clears throat> Aynı şekilde şimdi buradaki boşluğa giriyorum arkadaşlar. Daha sonra aynı oradan iğnemi girdirip buraya tekrardan kirpik yaptım. Ve tekrar en alttaki boşluğa indim. Buraya da tekrardan kirpik oluşturuyorum. En son bakın arkadaşlar, bu yeşil kirpiğin içine de batıyorum. Ve buraya da bir tane bir tane daha oluşturdum kirpik. Ve bir tane de sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir model oldu. Bence çok tatlı oldu. <clears throat> Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Evet hanımlar, şöyle size göstereyim oyamı. Bu şekilde yaptım ben. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.